Hasan Usta, hazır mıyız? Evet, hazırız. Peki, tableti getiriyorum. Şu anda John Deere'ın 6115 MC traktörünün 70'ten fazla noktasını kontrol edeceğiz. Hasan Ustamız hazır. Bizzat bu işte profesyonel, incelemeye, kontrol etmeye başladı bile. Şu anda Expert Check denilen uzman kontrolü diye Türkçeleştirebileceğimiz bir hizmeti sizlere tarif edeceğiz. John Deere'ın traktörünü inceliyoruz ancak İpso Tarım'ın Aydın Söke'de bulunan şubesindeyiz. Bu devasa serviste şu anda kış aylarına giriş yaptığımız bir dönemde uzman kontrolünü size anlatmamızın iki sebebi var. Bir tanesi İpso Tarım için, John Deere bayileri için gayet verimli bir iş akışını sağlayacak. İkincisi de sizin için yine traktörün veya biçer döverin veya diğer makinelerin çalışmadığı dönemlerde yapılacak kontrollerin, servis ve bakımların sizin asıl sezon geldiğinde işinizi kolaylaştıracak ve bir daha buraya belki de sezon boyunca gelmemenizi, iş akışınızın çok iyi olmasını sağlayacak. Bununla ilgili verileri birazdan detayları sizlere aktaracağım. Üstelik bu kontrol ücretsiz, tüm Türkiye'de geçerli bir şekilde sizlere sunuluyor. Şu anda Hasan Usta'nın kontrol ettiği traktörün şöyle bir iki özelliğini daha sizlere söyleyeyim. Şanzımanı Power Quad, inceleme tarihi bugünün tarihini hemen atmışız. Motoru 1437 saatte ve 2017 model bir traktör. Şimdi Hasan Usta'nın inceleyeceği bütün detaylar burada tablette. Şu anda bir John Deere traktörde 6 serisinde kontrol edilecek bütün noktaları ben tablette görebiliyorum. Motorundan şanzımanına kadar. Bu John Deere'in kendi sisteminde belirlenmiş özellikler. Yani dünyanın neresindeki John Deere olursa olsun bir servis uzmanının yapması gereken tüm listeler belli. Hatta bazılarının çözüm önerileri de var. Tıkladığınızda bir arıza durum varsa oraya gidiyor ve çözüm önerisini de direkt sistemden alıyorsunuz. Yani John Deere'in bütün tecrübesini şu anda bu tablet üzerinden erişebiliyor bir servis uzmanı ve bunu sizin traktörünüze veya biçer döverinize veya hasat makinelerinize uygulayabiliyor. Bu anlamda son derece servis teknolojisi de üst düzey olduğunu söyleyebiliriz. 70'ten fazla nokta var. Hasan ustamız bunları kontrol ederken ben de bazı detayları sizlere şöyle aktaracağım. İpso Tarım'ın Manisa Akhisar'da ve Aydın Söke'de iki tane şubesi var. Onun dışında Türkiye'deki bütün John Deere servislerinin bulunduğu noktalarda siz kış dönemi boyunca götürmeniz daha mantıklı tabii ki. Çünkü traktörleriniz veya diğer makineleriniz fazla çalışmıyor.
Şu anda Söke'de pamuk hasatları da bitti. Artık işlemeler devam ediyor. Hemen hemen onların da sonuna gelmek üzereyiz. Bölgede ağırlıklı olarak o gerçekleştiği için pamuk örneğini verdim ama diğer bütün sezonsal ürünler de tamamlanmak üzere. Şimdi Expert Check dedikleri uzman kontrolü ücretsiz bir şekilde traktörünüzü getiriyorsunuz. Hasan Usta gibi deneyimli kişiler traktörün her noktasını kontrol ediyor ve burada işaretlemeler yapıyor. Eğer bir şey değişecekse, bir arıza durumu oluşabilecekse veya yıpranmalar varsa bununla ilgili sizin tedbir almanızı sağlıyor şimdiden. Eğer değişecekse sizin onayınızla, tabii bu kısmı ücretsiz değil, kontroller ücretsiz. Bunun altını çizmek lazım. Diyelim ki yağ değişecek, işte kayışlar değişecek veya motorda, şanzımanda herhangi bir şeyin değişmesi gerekiyor veya ileride size bir sorun çıkarabilir. Bununla ilgili tedbirlerin alınması gerekiyorsa size soruyor. Bununla ilgili tamam diyorsanız değişimler ücreti mukabilinde yapılıyor. Bunun bir avantajı daha var. Şu anda sezonun dışındayız. Yani sizin kritik bir parça ihtiyacınız varsa bunun her bir ürünün stoğunun tutulması çok mümkün değil. Bunu anlarsınız elbette. Birçok stok, yedek parça şu anda bu şubede bile ben gözlemledim. Orada var. Ama kritik bir parçadır. Sürekli değişen bir parça değildir ve bunun sezonda eğer ihtiyacınız olursa bazen uçak kargo gibi yöntemlerle 24 saat içinde, 48 saat içinde getirme durumları olabiliyor. Okey, bunu çözebilirler. Fakat yine de sizin bir bekleme süreniz oluyor ve bunun İPSO Tarım'a veya diğer John Deere servislerine maliyeti yüksek oluyor. Size de maliyeti yüksek olabilir. Düşünün ki şu anda bir ön tedbir olarak ustamız belirledi. Dedi ki şu anda bunun işte şu parçanın yıpranmışlığı var. Değişmesi gerekebilir. Bunun ihtiyacı varsa diyelim ki Romanya merkezden bir haftaya geliyor. Talebi giriliyor, bir hafta sonra gelmesi sizin için çok da önemli değil. Zaten traktör veya ekipman burada yatıyor. Bir haftada gelsin, daha uygun maliyetlerle hem İPSO'ya hem de size elinize ulaşmış olsun. Aynı zamanda bu dönemde yapacağınız bir bakımın veya o sırada ihtiyaç olacak yedek parçaların size daha uygun maliyetlerle verme sözü de veriyor İPSO Tarım. Dolayısıyla bu dönemde yapacağınız bir işlem sezonda yaptıracağınız bir işleme göre daha uygun maliyetli olacak. Bunun da sizlere oldukça avantajı var diyebiliriz. Bir soralım bakalım Hasan Usta, nereden ilerliyoruz?
Şu anda şanzıman yağını kontrol edeceğiz traktörümüzün.
Güzel. Bir yandan da devam edebiliriz. Ben de ona eşlik edeyim. Tabii 77 tane noktanın her birini böyle gözlemleme şansım olmayacak ama Hasan Usta'na bir kısma eşlik edelim bakalım.
Şu anda traktörümüzün şanzıman yağ seviyesini kontrol ediyoruz.
Kontrol edelim bir yandan.
Evet, minimum seviyede, güzel.
Hı hı. Olması gerektiği gibi mi?
Olması gerektiği gibi.
Peki sırada hangi işlemler var?
Şu anda motorun yağ seviyesini kontrol ediyoruz.
Tamam, ona da bakalım.
Motor yağ seviyesi.
Kullanıcısı traktöre iyi bakmış mı?
Evet, çok iyi bakmış. Yağ da minimum seviyede, şu anda iyi.
Hı hı.
Bu noktada bir bilgi daha vereceğim. Şimdi Hasan ustamız İpso Tarım'ın Aydın Söke şubesinde çalışıyor. Burada çalışanlardan sadece biri, şu anda bu işlemleri yapanlardan biri. Romanya'dan bir örnek vereceğim. İpso Tarım'ın merkezinden bir örnek vereceğim. Bana verilen bilgilerde etkilendiğim bir nokta. Yaklaşık belki 1000'e yakın büyük serilerde 8R, 9R gibi serilerde traktörün kullanıldığı bir bölgede hizmet veren merkezde yalnızca 5 tane servis personeli çalışıyor. Bununla ilgili bir anekdot aktardılar bana. Başka John Deere bayilerinin, servislerinin sorduğu bir soru. Bu kadar traktöre ve tabii bunun yanında biçer döverinden diğer ekipmanlarına kadar da var. Onları da siz tamamlayın zihninizde. 5 tane personel, servis personeli nasıl yeterli oluyor? Onların tek yanıtı expert check oluyor. Yani uzman kontrolü oluyor. Bu hem şubelerin iş akışını kolaylaştırıyor. Burada belki 5 kişi hizmet veriyor olabilir. Ama sezonda düşünün ki binlerce traktör veya biçer döver bu bölgede çalıştığında herkesin aynı anda talep ettiği bir durumda bu 5 kişinin yetişmesi gerçekten mantık dışı. Hani bunu vaat edip gerçekleştirebilen herhangi bir işletme olamaz. Bunu işte John Deere 200 yıla yakın bir tecrübesiyle beraber öyle bir noktaya getirmiş ki Expert Check dedikleri uzman kontrolü size sezonun dışında yaptırdığı kontrollerle beraber hizmetin daha rahat sağlanmasını ortaya çıkartıyor. Romanya'daki tecrübe şu ki Türkiye'de de bu tecrübe sabit. Kış aylarında sezonun dışında yapılan bu kontroller ve hizmetler, değişecek parçaların değişmesi vesaire aslında tırnak içinde kışın daha az çalışan servislerin daha yoğun çalışmasını sağlıyor. Yani orada bir verimlilik oluşuyor ve sezona geldiklerinde de talep eden çiftçilerin sahada operasyon sırasında talep eden çiftçilerin talepleri azalmış oluyor ve büyük arızaya sebep olmamayı da ortaya koyuyor. Yani siz bir önlem aldınız, daha büyük arızayı sezonda yaşayabilecekken şimdiden tespit ettiniz ve sezonda bunun oluşmamasını sağlıyor. Sizin iş akışınızı, şubelerin iş akışını, oluşacak maliyetleri hepsini minimize etmiş oluyor ve böylece ortaya gayet verimli bir iş sonucu çıkıyor. Hasan Usta nasıl gidiyor?
Evet, şu anda iyi durumdayız.
Güzel. Burada listeden bakıyorum. Soğutma sıvısı seviyesini kontrol edin diyor. Herhalde o noktadayız.
Motor soğutma sıvı seviyesi minimum seviyede, yani iyi durumda.
Güzel. Ben buradan işaretlemeyi yapıyorum. Sen de ışıklandırmaların kontrolüne geçebilirsin. Benim için kolay tabii.
Peki Hasan Usta ışıklandırmaları şimdi kontrol edecek. Burada listemiz epeyce uzun. 70'ten fazla nokta tek tek kontrol ediliyor. Şimdi bu kontrollerin bir de gerçek kişiler için, müteahhitler, çiftçiler veya sizler için ne anlam ifade ettiğini Aydın'da yaşayan ve buraya yeni gelen bir müşteriye, bir tarım müteahhitine soracağız. Bakalım kendisi bu konu hakkında ne düşünüyor? Aydın'da ismi de Aydın olan bir John Deere müşterisiyle beraber birlikteyiz. Şimdi anlattığımız bu işlerin gerçekte karşılığı neymiş kendisinden dinleyelim. Aydın hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk Ömer Bey.
Seni kısaca tanıyalım. Sonra da Expert Check dediğimiz uzman kontrolünün senin gibi müteahhitler için ne anlama geldiğini çok merak ediyorum.
Ben Aydın Çalı, Aydın Söke'de tarımsal müteahhitlik ve çiftçilikle uğraşıyorum.
Hı hı.
Bu kontroller bizim için çok önemli. Özellikle kış aylarında, hava yağmurlu olduğu, işlerimizin olmadığı aylarda boş olduğumuz zaman traktörlerimizi kontrole getiriyoruz. Bu da bizim için sezonda kısıtlı süre içerisinde herhangi bir sürpriz arızayla karşılaşmamamız için özellikle çok önemli.
Müteahhitlik hizmeti olarak ne veriyorsun?
Lazer testi yapıyorum John Deere traktörümde.
Hı hı. Sezonun nereden başlıyor, ne zaman bitiyor?
Sezonun özellikle pamukların toplandığı Eylül-Ekim aylarından itibaren başlıyor. Hava yağmur durumlarına göre devam ediyor.
Hı hı.
Bahar aylarında da bu işlemi sağlıyoruz, hizmeti veriyoruz.
Kışın senin için hemen hemen boş geçiyor.
Aynen öyle, aynen öyle. Çok kısıtlı bir süre oluyor ve bu kısıtlı süre içerisinde herhangi bir arızayla karşılaşmak bizim için istediğimiz en son şey.
Hı hı.
Bunun için bunun önüne geçmemiz için uzman kontrolüne getiriyoruz traktörümüzü.
Peki daha önce getirdin. Bu yıl tekrar getireceksin sanırım.
Evet, evet. Kesinlikle getireceğim.
Şimdi sezonu bitmek üzere mi?
Tabii, tabii artık hava yağmurlar başladı. Bitti diyebiliriz sezon.
Hı hı. Uzman kontrolünde birçok fonksiyon tek tek bakılıyor.
Tabii, tabii.
Adeta traktör için bir muayene gerçekleştiriliyor ve öncü bir tedavi oluyor aslında.
Bir check-up diyebiliriz, evet.
Ne diyelim?
Kesinlikle öyle.
Yıpranan parçalar belli, değişmesi gereken şeyler ortaya çıkıyor.
Aynen öyle.
Senin sezonunda sana sıkıntı çıkarabilecek parçalar belli olmuş oluyor.
Evet.
Dolayısıyla senin için sezonda tekrar bir servis çağırma veya gitme ihtiyacı oluşmuyor sanırım.
Tabii ki yani sezon içerisinde oluşabilecek herhangi bir arıza bizim için özellikle kısıtlı sürede çalışan insanlar için hem iş gücü kaybı, zaman kaybı ve para kaybı olarak bize geri dönüş oluyor.
Hı hı.
Buraya getirdiğimiz zaman hem mekanik olarak hem elektronik olarak cihazlara bağlanarak traktörün bütün sistemleri kontrol ediliyor. Yani burada önleyici bir tedavi diyebiliriz sizin dediğiniz gibi işin açıkçası.
Güzel. Peki kontrollü, yani her noktasının kontrol edildiği ve daha sonra da raporlanabilen bir checklist diyelim, kontrol listesi senin için ne ifade ediyor?
Kesinlikle.
Yani her yıl getirdiğini düşünelim. 5 yıl sonra da her yıl yapılan işler belli. Belki satacaksın traktörünü.
Evet.
Senin için bu geçmiş uzman birinin, bir John Deere servisinin, uzman bir kişinin kontrol etmesi ve bunlara, bu verilere ulaşılabiliyor olması senin için ne anlam ifade ediyor?
Ya büyük bir şeffaflık özellikle yani satma konusunda değil, ben almayı düşündüğüm zaman da bir traktörün bütün geçmişini bilmek, Hangi arızalar oldu, olmadı veya arızaya yol açabilecek parçaları bilmek benim için son derece önemli. Yani bütün çiftçi arkadaşlarımız içerisinde önemli olduğunu düşünüyorum ben bunu.
Sadece çalışırken değil, satarken veya ikinci el bir traktör John Deere alırken bile işine yarayacak bir veri.
Hem güven sağlıyor hem de sonuçta bir traktörün geçmişini bilmek çok önemli bir şey. Bunun daha önce nerelerde kullandığı, nerede arıza yaptığı, arıza yapabileceğini bilmek yani bütün çiftçi arkadaşlarımız için son derece çok önemli. Aynı zamanda alırken de satarken de traktöre bir değer kazandırıyor bu.
Peki Aydın, çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Sana sezonda başarılar diliyorum ama bundan da eminim çünkü uzman kontrolünden geçmiş bir traktörle çalışacaksın.
Teşekkür ederim. Kesinlikle.
Dolayısıyla sana kolaylıklar diliyorum.
Yolda kalmayacağız. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkürler. Expert Check yani uzman kontrolü bu traktör için tamam. 70'ten fazla nokta tek tek kontrol edildi. Şimdi tableti de servisimize şöyle teslim edeyim ben. Hasan Usta'nın da ellerine sağlık. Bu traktör için olandı. Eğer siz bir biçer döver kullanıyorsanız, pamuk hasat makinesi veya John Deere'ın herhangi bir ekipmanını, traktörünü kullanıyorsanız her biri için yüzlerce nokta, 300'den fazla nokta bazı biçer döverler için gerekebiliyor. Her birini tek tek kontrol ediyorlar ve şu anda İpso Tarım'ın Aydın Söke'deki şubesindeyiz. Fakat Türkiye'nin her yerindeki John Deere servislerinde bunu ücretsiz bir şekilde kontrolleri yaptırabiliyorsunuz. Bu sizin sezon öncesinde yaptıracağınız kontroller sayesinde tam sezonda iş akışınızın mükemmel olmasını sağlayacaktır. Bu fırsattan mutlaka istifade edin diye John Deere kullanıcılarına buradan seslenmiş olalım. Ve aynı zamanda da İpso Tarım'ı, John Deere'ı böyle bir hizmeti verdikleri için de şahsen tebrik ediyorum. Bizlere vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşünceye dek hoşça kalın.